Sürecini akamete uğratmak için değerli arkadaşlar bu darbe dinamiği devreye geçti. Ve altı sekiz Ekim'le ilgili iddialarınız var ya, Kobani protestolarıyla ilgili. Biz buraya on beş yirmi kere araştırma önergesi verdik. Değerli arkadaşlar, ben altı yıldır Plan Bütçe Komisyonu üyesiyim. altı yıldır komisyonumuza torba yasalar yağıyor. Ama ben bu kadar kötü hazırlanmış, bu kadar kötü sunulmuş, bu kadar bürokrasinin ne olduğuna haberdar olmadığı bir torba yasayı maalesef ilk kez görüyorum. Değerli arkadaşlar, bu torba yasada yirmi beş maddenin on sekiz ayrı kanunu değiştiriyor değerli arkadaşlar ve iki kanun hükmünde kararnameyi değiştiriyor. İçinde depremle ilgili madde var, çekle ilgili madde var, tütünle ilgili madde var, hava ayrıştırma fabrikalarıyla ilgili madde var, diş teknisyenleri maddesi var, ilaç ve tıbbi cihazlarla ilgili maddeler var, var da var. Değerli arkadaşlar, herhalde Plan Bütçe Komisyonu üyelerinin her konuda ihtisas olduğunu düşünüyor meclisimiz. Bütün yasaları Plan Bütçe Komisyonu'na gönderiyor. Eğer böyle olacaksa Sayın Başkan, size de çağrımdır. Bütün ihtisas komisyonlarını kapatın, geriye bir tek Plan Bütçe Komisyonu'nu bırakın. Değerli arkadaşlar, bu yasada, bu torba yasada en vahim yasalar üç maddede gizli değerli arkadaşlar. Bu yasayla beş yıldır devam eden olağanüstü halin üç yıl daha devam etmesi öngörülüyor. Değerli arkadaşlar, bu iktidar bir olağanüstü hal bağımlısıdır. İlan ediyorum. A K P ve M H P rıza ile değil, zor ile yönetmeyi alışkanlık haline getirdi ve rıza ile değil, zor ile üç yıl daha bu ülkeyi yönetmek istiyorum diyor. Ve o olağanüstü hal bağımlısı olmuş bir iktidar ve bir ittifakla karşı karşıyayız. Değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı geçen hafta Diyarbakır'a gitti biliyorsunuz. Orada bazı mesajlar verdi ve şunu söyledi. Biliyorsunuz dedi, siz bizden olağanüstü hali kaldırmamızı istediniz, biz de gelir gelmez olağanüstü hali kaldırdık dedi. Gelmeden önce zaten olağanüstü hal iki bin iki yılında son kez uzatılmıştı. Kendi döneminde de iki üç ay geçtikten sonra otomatik olarak zaten iki yılda devam eden olağanüstü hal kalkmıştı. Ve değerli arkadaşlar, son beş yıldır bu ülkeyi olağanüstü halle yöneten bu iktidar şimdi meclisin karşısına geçmiş, diyor ki ya bizim daha FETÖ'yle mücadelemiz bitmedi. Biz beş yılda bunu başaramadık, bize üç yıl daha verin, üç yılda bunu başaracağız diyorlar.
Değerli arkadaşlar, bir olağanüstü hal, bir musibet yaşadık evet on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimiyle. Bir olağanüstü hal üç ay sürebilir ki ilk yetkiyi üç ay için aldılar. Bu üç ayı bile kullanmayacağız dediler biliyorsunuz. üç ay için olabilir. Hadi bunu anladık. Hadi üç ay daha uzattınız, altı ay sürebilir. Bir olağanüstü hal diyelim ki hiç basiretsiz davrandınız, bir yıl sürebilir. Ama değerli arkadaşlar, bir olağanüstü hal üç yıl sürer mi? beş yıl sürer mi? Ya nasıl bir basiretsizliktir ki beş yıldır biz diyorsunuz ki devlet içindeki bu yapıyı daha çözemedik diyorsunuz. Ya matematiğiniz kaçtı sizin? Muhakemeniz nedir arkadaşlar? Beş yılda bu kadar her noktada bir vatandaşın tweet atmasını takip edebiliyorsunuz. Hangi vatandaşın nefes almasına kadar bile takip ediyorsunuz. Her bir yurttaşımızın sözüyle ilgili yasal takipler yapıyorsunuz. Ama beş yılda size bağlı memurların daha ne olduğunu bulamadık diyorsunuz. Böyle bir basiretsizlik olabilir mi değerli arkadaşlar? Ben bu yasanın asla ve asla cemaatle mücadele için geldiğini düşünmüyorum değerli arkadaşlar. Ben eminim ki buradaki pek çok arkadaşımız da o şekilde düşünüyor. Hatta yurttaşlarımız da bu şekilde düşünüyor. O yüzden de sizin bu ola, olağanüstü hali aslında seçime giderken zapturaptı devam ettirmek için getirdiğiniz yurttaşlarımız çok iyi biliyorlar. Çünkü neden? Bunun tadına vardınız. Rıza ile oylarımızı kaybetmiştik. Sonra zor mekanizmasını devreye soktuk. Evet, darbe girişimini bir Allah'ın lütfuna çevirdik. yirmi Temmuz iki bin on altıda sivil darbeyi yaptık ve sivil darbe araçlarıyla referanduma gittik. Referandumda, referandumdan önce H D P'li siyasetçileri hapse attık. Selahattin Demirtaş'ı, Figen Yüksekdağ arkadaşlarımızı ülkeyi zapturapta aldık ve bu sayede referandumu yüzde elli birle geçirdik. Demek ki iyi bir şey yapmışız dediniz. Daha sonra genel seçime gittik, onun da olağanüstü hal şartlarında yaptınız. Baskı ve zor aygıtını devam ettirdiniz. Belediyelerimize kayyum atadınız. Buna rağmen biz mücadeleye devam ettik. Yine tadına varmaya devam ettiniz değerli arkadaşlar ve genel seçimlere de o hal şartında gittiniz. Şimdi baktınız ki anketlere göre oylarınız kar, güneş görmüş kar gibi eriyor. Anketlere göre gidiyorsunuz. Ne yapmamız lazım? İki yolunuz vardı değerli arkadaşlar. Bir, normalleşmeye doğru yürümek ve ülkeye yeniden hem huzur hem refah önermek. Ama bu konuda bence artık hükmünü doldurmuş bir iktidar. Böyle bir öneri olsa bile inandırıcı ol-, olacağını düşünmüyorsunuz herhalde. Bu yönde adım atmıyorsunuz. Ama ikinci yola doğru yürümeyi tercih ettiğinizi ben bu yasadan anlıyorum. Üç yıl daha olağanüstü hali de-, devam ettirelim. Üç vakte kadar olacak seçimleri de olağanüstü hal şartlarında gidelim diyorsunuz. Bunun için bu yasayı getiriyorsunuz. Bakın maddelerde ne var arkadaşlar? Gözaltı sürelerini on iki gün olarak devam ettirmek istiyorsunuz. Toplu gözaltılarda. Ben size Diyarbakır'da yaşadığımı söyleyeyim.
Diyarbakır'da iki bin on sekiz yılında yapılan gece, genel seçimlerde değerli arkadaşlar, seçime on gün var. Bizim bütün çalışan arkadaşlarımız değerli arkadaşlar, il ilçelerde biliyorsun seçim kampanyası yürütüyoruz, köylere gidiyoruz. Seçime on gün kala ne kadar çalışan arkadaşımız varsa Süleyman Soylu gözaltına aldı. Partimizin çalışanları ya, seçim kampanyası yürütüyoruz. Seçime on gün var, çalış, en aktif çalışan arkadaşlarımızı gözaltına alıyor. Niye? Seçim kampanyamızı yürütemeyelim diye. Bu şartlarda değerli arkadaşlar bir seçim adaletinden bahsedilebilir mi? Beş gün kala da bütün müşahitlerimizi, bütün demeyeyim, çok sayıda müşahitimizi gözaltına aldı Süleyman Soylu. Tabii sarayın talimatıyla yapıyor. Niye? Sandığa sahip çıkamayalım diye. Yüzlerce müşahitimiz gözaltına alındı. Ve bu sayede sandık başında H D P'nin üyesi olmasın, biz sandıkları kendi kontrolümüz altında tutalım diye yaptınız bunu. Şimdi düşünün ki altı ay veya iki yıl sonra yapılacak bir seçimde bu yetki şu anda sarayda olsa, yetkilerini ve gücünü kaybettiğini görse, Türkiye çapında seçime hangi şartlarda gider? Bir baskı aygıtıyla, bir zor aygıtıyla beraber gitmiş olmayacak mı? Acaba bu meclis böyle bir yetkiyi bu iktidara vermek istiyor mu değerli arkadaşlar? Bakın bu gözaltı sürelerini başka ne için kullandı bu iktidar ya? Boğaziçi Üniversiteleri direndiler değil mi? Helal olsun onlara. Buradan bir kez daha kutluyorum kendilerini. Rektörü gönderdiler. Ama bu altı ay boyunca değerli arkadaşlar, pek çok kez gözaltına alındılar Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri. Ve on gün, on iki gün fiili cezalandırmayla gözaltında tutuldular. İşte bunun için istiyor Süleyman Soylu, Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhur İttifakı meclisimizden bu olağanüstü hal yetkisini. Bir yerde bir protesto gösterisi olursa protesto yapanları içeri atayım, onları fiili olarak on iki gün cezalandırayım, topluma korku salayım diye bu yasayı getiriyor, biliyor musunuz? Korku salmak için yapıyorlar. Ama şunu unutuyorsunuz. Korku bulaşıcı bir şeydir. Ama cesaret de bulaşıcı bir şeydir. Bakın Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri kazandılar. O rektör kaybetti. Geldiği gibi gitti. Şimdi cesareti bir, biz birbirimize bulaştırıyoruz. Siz ne kadar baskıyı büyütürseniz biz de direnişi o kadar büyütüyoruz. Ve tek adam rejimini ve bu OHAL rejimini değiştirmek için Türkiye toplumu bir an önce seçim bekliyor şu anda. Başka bu gözaltı meselesini kimin için kullandınız? Demokratik İslam Kongresi'nin biliyorsunuz din insanları var. Bunlar dini vaaz ediyorlar. Ve bu insanları siz aldınız gözaltına koydunuz. on gün gözaltında tuttunuz ya. Fiili cezalandırma. Sonra da tutukladınız zaten.
Din insanlarını tutukluyorsunuz değerli arkadaşlar. Gözaltında fiili cezalandırmaya çeviriyorsunuz. Emekli amirallerle ilgili fiili olarak cezalandırmak için on gün, on iki gün gözaltında tuttunuz onları. İşte arkadaşlar bakın milletin vekilleri, ey milletin vekilleri, bugün bu insanlara, yarın size. Bunu unutmayın. Gözaltında fiili cezalandırmalara karşı çıkmalıyız. Ya eğer ki bir suç varsa ülkenin yargı sistemi var, kolluğu var. Bunlar giderler insanların kapısını çalarlar veya çağrı yaparlar. İnsanlar gidip ifadelerini verirler. Niye kapılarını kırarak gece vakti insanları gözaltına alıp daha sonra efendim on iki gün gözaltında tutuyorsunuz? Korkuyu bulaştırmak için yapıyorsunuz. Ama bu beş yıldır işe yaradı az veya çok ama artık işe yaramıyor. Şimdi cesareti birbirimize bulaştırma zamanı değerli arkadaşlar. Bakın size bir örnek daha vereyim bunun niçin kötüye kullanıldığı ile ilgili. Biliyorsunuz İzmir İl Başkanlığımıza bundan yirmi gün önce bir saldırı gerçekleşti. Ve saldırıyı gerçekleştiren kişi gözaltına alındı. Abicim adın ne diyerek gözaltına alındı. Sırtı sıvazlanarak gözaltına alındı. Ve değerli arkadaşlar on yedi saat sonra tutuklandı. Bakın bu yetkiyi kimlere karşı kullandığınız için çok önemli bir örnektir. Böyle organize bir saldırıya karşı en az iki gün, üç gün, dört gün savcı sorgulama yapması gerekir. Mevcut yasa o hal dışında dört gün yetki veriyor. Ya iki gün sorgula, bunun bağlantısı var mı, yok mu sorgula. Ama değerli arkadaşlar, bu saldırıyı bugüne kadar kınamayan İçişleri Bakanı, işte bu saldırının bir şekilde zımnen arkasında olduğunu maalesef hem kınamayarak hem de bu kişiyi yeterince sorgula, sorgulanmasına yol açmadan on yedi saat sonra tutuklatarak bu işin üstünü örtmeye çalışarak maalesef bir suç işleri bakanı olduğunu ortaya koymuştur. Değerli arkadaşlar, ikinci konusu ne olağanüstü hal yasası ile ilgili? Kamuda ihraçlar meselesi. Diyorsunuz ki biz beş yıldır kamu içinde cemaate bağlı olanları, FETÖ'ye bağlı olanlara tespit edemedik. üç yıl daha yetki istiyoruz diyorsunuz. Değerli arkadaşlar bakın. Süleyman Soylu bu yetkiyi meclisten istiyor. Açıkça İçişleri Bakan Yardımcısı burada mı bilmiyorum geldi dedi ki biz bunu istiyoruz dedi. Yani polis için istiyoruz dedi. Biz poliste beş yıldır bunu tespit edemedik. Bize üç yıl daha yetki verin dedi. Düşünebiliyor musunuz? Polis istihbaratı diye bir şey var ya, bu ülkenin istihbaratı var. Polis ki her şeyi bilen, aldığımız nefese kadar takip eden bir yapı. Süleyman Soylu her şeye hakim olduğunu düşünüyor ama diyor ki efendim ben beş yıldır başarısız oldum. Ey meclis bana üç yıl daha yetki verin. Ben polis içindeki bu FETÖ'cüleri, cemaatçileri bulacağım diyor. Aklımızla dalga geçiyor değerli arkadaşlar. İnanın aklımızla dalga geçiyor.
Bakın bu işle ilgili adım atacak ilk yer varsa o da polistir ya. Kimin ne olduğunu, ne bittiğini ilk önce polis tes- tespit eder. Ha, hani deseniz ki Sağlık Bakanlığı'nda biraz savsaklamışlar, geç kalmışız desek anlayacağım. Ama polisteki, polis istihbaratındaki Süleyman Soylu hepimizin aldığı nefesi bilecek ama kendi teşkilatındaki cemaatçileri bu saate kadar bulamayacak. Aklımızla alay etmek. Olağanüstü haldeki üçüncü yetki değerli arkadaşlar mala çökme yasası. Hani çökme döneminde yaşıyoruz ya. Hani FETÖ borsasını ifşa ettiniz ya değerli arkadaşlar. Diyorlar ki biz beş yılda yeterince mala çökemedik. E seçime gidiyoruz, para da lazım. Biz üç yıl daha mala çökeceğiz diyorlar. FETÖ borsasını üç yıl daha işleteceğiz diyorlar. FETÖ'de birisinin elli milyon dolar varlığı varsa onun yirmi beş milyon dolarını ver, ben seni cezaevinden çıkarayım, seni de aklayayım diyen ifşaatları sizin M K Y K üyeniz Şamil Tayyar yaptı. Böyle bir ifşaatın üzerine gitmeden, böyle bir ifşaatı sorgulamadan siz üç yıl daha yetkiyi hangi yüzle istiyorsunuz ya? Hiç mi utanmıyorsunuz? Böyle bir ifşaat var FETÖ borsası diye. Mala çökme iddiaları var. Paramount Otel'de savcılarla, yargıçlarla, siyasetçilerle beraber mala çökmeniz, o malı paylaşma iddialarınız var. Açık açık sanıklarla var bu. Ya gizli sanıklarla binlerce arkadaşımızı cezaevinde tutuyorsunuz. Açık ifşaatlar var, açık. Süleyman Özışık'la ilgili açık ifşaatlar var. FETÖ borsası ile ilgili açık ifşaatlar var. Buna rağmen nasıl üç yıl daha mala çökme yasası ile ilgili yetki istiyorsunuz değerli arkadaşlar? İşte bundan vazgeçmeliyiz. Değerli arkadaşlar, dün on beş Temmuz darbe girişiminin yıl dönümünü yaşadık. Beşinci yıl. Ben bu darbeye karşı duran bütün yurttaşlarımız hep beraber karşı durduk. Saygıyla selamlıyorum. Hayatını kaybedenlerin anısı önünde de saygıyla eğiliyorum. Peki arkadaşlar, dün Şamil Tayyar bugün bir tweet atmış, önemli bir soru sormuş. Diyor ki ya beş yıl geçti diyor. Şu toplumsal destek on beş Temmuz'a dair niye bu kadar düştü? Bir sorgulamamız gerekmez mi diye soruyor bakın. Sizin M K Y K üyeniz, A K P'nin Merkez Yürütme Kurulu üyesi diyor ki niye bu toplumsal destek bu kadar düştü sorgulayalım diyor. Ben size söyleyeyim Şamil Tayyar'ın sorusunun cevabı niye toplumsal destek bu kadar düştü biliyor musunuz? Siz darbe girişimini bir Allah'ın lütfu olarak gördünüz. Ve Allah'ın lütfu olarak görürken de gerçek darbecilerin üzerine gitmediniz. Yalnızca bunu Allah'ın lütfu olarak görüp bütün muhaliflerinizi devre dışı çıkar, devre dışına çıkarmak için gö-, e, kullandınız. Bu işin mali boyutu ile ilgili gerçek anlamda FETÖ borsasını kurdunuz. Bu işten malı götürenleri dışarı çıkardınız. Ve Bank Asya'ya elli lira yatıran yurttaşımızı şu anda biliyorum cezaevinde tutuyorsunuz değerli arkadaşlar. Siz demiyor muydunuz Bank Asya'ya para yatırın? Recep Tayyip Erdoğan, bütün A K P'liler birlikte Bank Asya'yı açmadınız mı? Bank Asya'da hesap açın diye kampanyalar yapmıyor muydunuz? Bank Asya'da Yönetici olan, o dönemde yönetici olan kişiler şu anda hazinede ve ekonomi yönetiminde üst kademede yönetici olacak. Banka Asya'ya elli lira yatanı hapiste tutacaksınız. İşte ey Şamil Tayyar, ey A K P'liler, ey M H P'liler, işte toplumsal destek bu yüzden düştü. Siz adaleti sağlamak üzerine yürümediniz. Darbecilerden hesap sormak için yürümediniz. Kendi siyasi hesaplarınız için kullandınız. Biz size dedik ki, bakın darbeye doğru giderken darbe dinamiği devrededir dedik. Nereden biliyorduk? Türkiye siyasi tarihinden biliyorduk. Eğer ki darbeciler darbe yapmak isterlerse toplumda bir kaos ortamı yaratmak isterler. Bunun için de devrede olan bir çözüm süreci vardı. Çözüm sürecini akamete uğratmak için değerli arkadaşlar bu darbe dinamiği devreye geçti. Ve altı sekiz Ekim'le ilgili iddialarınız var ya Kobani protestolarıyla ilgili. Biz buraya on beş yirmi kere araştırma önergesi verdik. Gelin bakın dedik. Bu on beş Temmuz darbe girişiminin dinamiği nerede başladı? Nerede tetiklendi? Buna bakalım dedik. Siz reddettiniz. İşte darbe dinamiğine bakmadığınız için bunun adaletini sağlama iddiasında da olamazsınız. O yüzden on beş Temmuz darbe girişimine karşı toplumsal destek düştü arkadaşlar. Toplum sizin adalet sa- sağlamak için yürümediğinizi, yalnızca kendi iktidarınızı düşündüğünüzü anladı değerli arkadaşlar. Dedik ki bakın Ceylanpınar'da iki polis öldürüldü. Çözüm sürecini dinamitle, dinamitlemek için. Ahmet Davutoğlu'na istihbarat gitti dönemin başbakanı. Dediler ki P K K yaptı bunu öldürdü dediler. Biz dedik ki gelin soruşturalım. O gece çözüm sürecini bitiren bombalar Kandil'e doğru atacak uçaklar havalandı. Ve daha sonra ortaya çıktı ki bu Ceylanpınar'da öldüren kişiler sizin tutukladığınız kişiler değilmiş. İstihbaratı verenler darbecilermiş. Tutuklayan hakim ve savcı darbeciymiş. Bunlara bakmadınız değerli arkadaşlar. Darbe dinamiğine bakmadınız, darbe dinamiğiyle ilgilenmediniz. Suruç'ta bombalar patladı. Ankara Gar'da bombalar patladı. Havalimanında bombalar patladı. Aynı odaktan, Adıyaman'daki aynı odaktan canlı bombalar çıkıp yurttaşlarımızı paramparça ettiler. Bunlara bakmadınız. Bunların tek birine baksaydık darbe dinamiğini görürdük. O zaman görürdük. Darbe gerçekleşmezdi. Darbenin siyasi ayağı ortaya çıkardı. Ama darbecilerle birlikte yürüyenler darbeyi, darbenin adaletini ortaya koyamazlar değerli arkadaşlar. Hadi darbe sürecini okuyamadınız. Bizim uyarılarımızı dikkate almadınız. on beş Temmuz günü dedik ki gelin bu musibetten bir ders çıkaralım. Bütün toplumun vekilleri, bütün siyasi partiler olarak bir araya gelelim. Araştırma komisyonunu kuralım. Gerçek anlamda darbecileri ortaya çıkaralım.
Darbenin siyasi ayağını ortaya çıkaralım dedik. Siz buna da hayır dediniz. İşte darbenin siyasi ayağına yürümediğiniz için toplumsal destek düşüyor arkadaşlar. Her yere darbeci varmış askerde, poliste, her basında varmış ama siyasette yokmuş dediniz. Yoktur siyasette dediniz. İşte bunun için toplumsal destek düşüyor değerli arkadaşlar. Darbeden sonraki araştırma komisyonlarını devreye çıkarmadınız. Peki size bir şey soruyorum. Bu darbeden bir ders çıkarıldı mı? Darbeden ders çıkaranlar on beş Temmuz darbe girişiminden sonra yirmi Temmuz sivil darbe girişimini yaparlar mıydı? Darbeden ders çıkaranlar bu olağanüstü hal üç ay sürecek derken beş yıl sürdürüp üstüne üç yıl daha uzatma isterler miydi değerli arkadaşlar? İşte bu anlamda bu darbe süreci maalesef devam etmektedir. Siyaset, demokratik siyaset kurumuna darbe vurulmaya devam edilmektedir. Değerli arkadaşlar, bu olağanüstü hal rejimi hem huzurumuzu hem refahımızı kaybettirmiştir. Şu anda hukukun üstünlüğü endeksinde, basın özgürlüğü endeksinde, demokrasi endekslerinde sonlardayız. Bakın bu darbe O H A L dönemi bizi bütün özgürlük endekslerinde geriye götürdü. Ama yalnızca huzurumuz devre dışı kalmadı. Refahımızı da kaybettik değerli arkadaşlar. Ya olağanüstü halde ısrar ediyorsunuz. Olağanüstü hal faydalı bir şey olsaydı, hani ekonomik anlamda söylüyorum, işsizlik azalırdı, enflasyon azalırdı, faizler azalırdı. Tek adam rejimi faydalı bir şey olsaydı O H A L rejimiyle beraber Erdoğan Türkiye'yi üç yıl önce bugünlerde uçuracağım dedi. Türkiye ekonomisi başı aşağı çakıldı değerli arkadaşlar. on milyon işsizimiz var. Enflasyon, halkın enflasyonu yüzde otuzun üzerine çıkmış durumda. Faizler, kredi faizleri yüzde otuza çıkmış durumda. Yani bu açıdan
Buyurunuz efendim.
halde ısrar bu ülkeye her anlamda kaybettirmektedir değerli arkadaşlar. Yapılması gereken bu O H A L rejiminden vazgeçmek ve normalleşmektir. O hali uzatmayalım değerli arkadaşlar. Artık yeni bir seçime de olağanüstü hal şartlarında gitmeyelim. Demokratik alanı genişletelim. Demokrasiden korkmayın. Siz demokrasiden korkuyorsunuz. Olağan bir süreçte seçime gitmekten korkuyorsunuz. Ama olağanüstü bir süreçte seçime gitmek de büyük bir tehdittir, risktir değerli arkadaşlar. Toplumsal fay hatları gerilmiş durumda. Bakın pek çok kötücül yapı şu an devlet içinde yeniden kaos planlarını devreye sokmak üzere hazır bekliyor. İzmir saldırısından sonra Marmaris'teki ilçe örgütümüzde de bir saldırı gerçekleşti. Yeniden kaos planlarını devreye sokmak isteyenler olabilir. Tayyip Erdoğan şu anda devlet içinde yeni bir güç savaşına girmiş olabilir. Bu güç savaşında yurttaşlarımızı yem etmeyelim. Demokratik bir iklime dönelim. Aksi takdirde değerli arkadaşlar yeni kaos planlarıyla karşı karşıya kalırız. Meclisimizden ricam, milletvekili arkadaşlarımızdan ricam.
Sevgili dostlar, hep birlikte videoyu izledik. Sizden rica ediyorum. E, şu anda bu videoyu izleyen bütün dostlarımızdan rica ediyoruz. E, bağımsız gazetecilik yapıyoruz. Burada bağımsız gazetecilik yapıyoruz. Bağımsız gazeteciliğin daha fazla kitlelere ulaşması için sizden rica ediyorum. E, şu an bu izlemiş olduğunuz videoyu paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmasanız sevinirim. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.